Dünyada güzel olan her şeyi yarattı. Yüce Allah bizim için, bizim için yarattı. Hiçbirimiz yokken dünyayı yarattı. Isınmamız için güneş yarattı. Isınmamız için güneş yarattı. Rengarenk çiçekleri, böcekleri yarattı. Bunları görmemiz için bize göz verdi. Güzel sesli kuşları duyabilmemiz için bize verdi, bize verdi, kulak verdi. Bize verdi, bize verdi, kulak verdi. Tatları farklı, şekilleri farklı. Türlü türlü meyveler ve sebzeler yarattı. Kimisinin etinden, kimisinin sütünden faydalanmamız için hayvanlar yarattı. Faydalanmamız için hayvanlar yarattı.